Bugün pubg Mobile bunu görmüş, bizim zor durumda olduğumuzu görmüş. Hesabımıza bir tane daha 5400, üstüne de bir tane yeni partnerlik ünvanı. Yani yeni derken eski ama yeni. Var mı? Kıskanan var mı? Kıskanıyorsunuz mu?
Ben.
Budur. Aa, nihayet kapalı çıktı.
Ya.
<laughs> Bu yeni nihai sette bize hayırlı uğurlu olsun dediğim gibi. Ben bunu PUBG bana hediye etti olarak farz ediyorum, sayıyorum. Çünkü ondan çıktı. Abi videoya gireceğim, şu şeyleri giysene, firavunları giy de. Güzel dursun videoda. Giy abi firavunları. Herkes firavununu giysin.
Herkes firavununu giyiyorsa ben de giyiyorum o zaman.
Giy abi, giy abi, sen de giy abi.
Aa, böyle mi dursun?
Böyle dursun. Sen bir tık üstünü yap.
Böyle mi olsun?
Böyle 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 iyi, böyle iyi.
Heh.
Ne oluyor anasını satayım?
Tamam tamam, böyle olsun.
Yasin sen?
Abi ben baştan beri diyorum ya, ben fakirim bak, geçtiğimiz videoda da söylemiştim bunu.
Odayı ver. Şaka lan şaka, gel gel gel. Gel gel gel. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yepyeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır UC harcama videosu gelmiyordu. Çünkü elimizdeki son krediyi tüketmiştik ve uzun zamandır oyuna eklenen bazı şeyleri alamadık. Bugün pubg Mobile bunu görmüş. Bizim zor durumda olduğumuzu görmüş. Hesabımıza şöyle bir 5400, bir tane daha 5400, üstüne de bir tane yeni partnerlik ünvanı. Yani yeni derken eski ama yeni. Eskiyi yeniledi, revize ettiler. Öyle düşünün. Bir tane de pubg Mobile yıldızı ünvanımız. Böyle hepsini alacağım. Yemin ederim hesabımda UC olmasını özlemişim Oğuz Bey abi.
Vallahi billahi ya. PUBG'ye iyice kızıyordum ben ha.
Vallahi billahi ya. Yeni ünvanımız da hayırlı olsun. Var mı? Kıskanan var mı? Kıskanıyorsunuz mu?
Ben.
Budur. Budur.
<chuckles> Al işte.
Kaç UC göndermiş PUBG?
Demeseydim
10.800 gelmiş abi şimdilik.
Allah Allah. Nasıl 10.800 ya?
Eyvallah.
Koca PUBG 10.800 UC mi?
Ya buna şükür abi, sen boş ver. Bir de ben burada az kaldı. 10 milyon alacağım. Son 100 bin popülerlik kaldı. ID'yi hemen şu sol üstte bir yansıtayım. Gelip eklemeyi unutmayın. Ve bugün anladığımız çok eşyalar var. Alabildiğimiz
Ah. PUBG mi gönderdi lan?
Onları kim koydu?
14.000 oldu UC.
Ya sen de bir PUBG gibi adamsın. Ama şöyle bir şey var Oğuz abi.
<chuckles>
PUBG'den geri kalma. Onlar 10.800 desen 15.000. <laughs>
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Böyle yok abi, şaka yapıyorum.
Gönderirim kardeşim, biz bir açılımımızı yapalım.
Şaka yapıyorum. Vallahi gerek yok.
<chuckles> Göndereceğimi biliyor.
Şimdi.
Vallahi gerek yok diyor.
Yo vallahi gönderir biliyorum çünkü deli manyak bir adam. Biz bugün buradaki nihai setleri almaya çalışacağız. Ben bir nevi şöyle düşüneceğim. pubg Mobile benim hediye kutuma yeni nihai seti ve yeni partnerliğimi göndermiş gibi düşüneceğim. Çünkü o 10.800 UC'ye ben bunu çıkaracağım. Oğuz abinin gönderdiği 4000 UC'yi saymayın. Onun dışında biz bunu gene çıkaracağız. Hazır mısınız?
Hazırız.
Anam bismillah vurdum vallahi.
He.
Bir şey söyleyebilir miyim? Birazcık sesini kısabilir misin bunun?
Abi bu nasıl bir çark, beynim döndü amına açılırken ya. Animasyonu geç.
Bazen o hissede. Vurdum bir tane.
Vurdum ulan. Ya Oğuz abi çık git be ya adam ya. Bizim taktiği yapacağım.
Vallahi.
Buna tıkla bak, bu taktik her zaman işe yarıyor. Boş bir şey verirse burada beni yatırın.
Aynen öyle.
Kötü kötü şeyler yapın.
Bu senin iyiydi.
Hemen taktiği yapıyorum. Abi gelmezse ben bir videoyu kapatacağım. Bir işim var. Etkinlikler. Bak çok güzel bir taktik yaptım. Vurdum.
<chuckles>
<chuckles> En azından süreli de olsa paraşüt verdi. Ben de hiç şey vermemişti.
Tabi aynen öyle abi. O var. Bomba almışız yeni. Güzel. Daha sıkıntı yok. Şu an Oğuz abinin gönderdiği 4000'e <laughs> vurdum bir tane daha.
<chuckles>
Hadi be oğlum. Uzatma. Destansları ver. Materyal ver. Nihai seti de verdi. Uçak gidek be ananı avradını.
Bir tane daha geçli.
Harbi misin?
Bilmiyorum geçli bir tane daha vur.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika, bir günün ilki vurayım. Bir bok çıkmadı.
Vurdun günün ilkini.
Hadi oğlum.
Bu zaten gelecekti.
Garanti gelecekti.
Gene bir şey vermedi. Kapat, kapat geç.
Oo, zaman kötü, golla götü vurdum. Oğlum en azından çantayı falan ver lan destansı. Wow.
Abi 3 tekli bir onlu yap, kesin veriyor. 3 tekli bir onlu.
Ya
<chuckles>
Tık taktiktir dene.
dur şimdi şöyle vurdum ben ya. Hissettim ya. Aha materyale.
İyi.
Güzel, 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 güzel. Materyal iyidir.
Abi bari M4'ü M4'ü versin, ne iyisi. Şuna bak. Bir tane materyalim var zaten. <laughs> Nasıl yapacağız ya? 11.000 UC. Bizim bu yani buraya vurduysak bizim devamını getirmemiz lazım. Bizim bu nihai.
Bak Mehmet.
He abi.
Kardeşimin dediği taktiği yapıyorsun. 3 tane tekli, bir tane onlu.
Tamam böyle mi? 3 tekli geçli.
Hepsini geçli.
Hepsini geçli.
Tabii efendim.
Vay baban.
1, 2, 3.
2 3
Bak şimdi. Burada vuruyormuş gibi yap. İptal et onluyu, sonra vur.
İptal et. La bu nasıl taktik ya?
Allah'ım yarabbim. Bu sandık çok lanetli bir sandık ya bu.
Yemin ederim bak. Acaba üstümüzde firavun var diye mi ya?
Vallahi.
Çıkar anasını sattımını ya. Çıkar. Gel tekrar.
Çıkar çıkar.
Sen de çıkar abi. Sen de zenginliğin bize vurdu be adam.
<chuckles> Çıkartıyorum hemen.
Hadi vurdum ben de. Ama ananın ama yani. Bu nasıl bir ya? Vallahi kafam çok bozuldu ha benim. Buradan ne verdi? Bir materyal daha verdi.
Tamam.
Tamam. Sıkıntı yok.
Güzel.
Sıkıntı yok.
Güzel. 5.
99 şans. Ver. Bak nasıl mücevher çıkarıyor. Mücevher çıkmazsa beni burada yatırın. Daha ne diyeyim ya?
Heh.
Ya.
Ya. Ama şimdi bir tane daha verecek mücevher.
Okey.
Çabuk hemen.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bak bunlar hep süreli veriyor. Geç abi geç. Geç. Animasyonu geç. İki tane geçti vuracağım ben animasyonu. Bir
Güzel. Bak dedim sana hemen verecek dedim.
İyi.
kötü kötü şey söylemeyin bu çark. <laughs> Bu arada biz like istemedik.
Aa doğru.
Aşkım hemen bir like iste.
Hemen like atın. Teşekkürler.
<chuckles>
Abone de oldu.
Ben de olun. Teşekkür ederim.
Tamam.
Herkes abone olsun. Herkes like atsın.
Evet. Kesinlikle arkadaşlar.
Abi bu ama
Mehmet'in kıymetini bilelim.
Biz bu 3 tane oldu. Kafalalak tek ya. Bu nasıl bir tip lan? Aa, kadının yüzüne ne oldu yala?
<chuckles>
Wow, çok çekici oldu ha. Oo.
Ne diyor bu ya Göksu?
Oo.
Al işte.
Al işte.
Oğuz abi yardım et.
Hadi oğlum.
Neyse videodan sonra biz alırız bunun ifadesini.
Kaskı bile ya şey pardon çanta. Aa, nihayet kapalı çıktı.
Ya.
Helal sana.
Ben gidiyorum, Allah'a emanet.
Çok güzel, çok güzel.
Ha ya. <laughs>
<chuckles> Hadi seti de alacağız, hadi seti de alacağız.
Aynen öyle. Bak pubg Mobile ya helal UC, yemin ediyorum.
Kesinlikle.
İyi çıktı ha. Vallahi hiç beklemiyordum. Tam küfür edecektim. Çıktı. Allah'ım şükürler olsun. Bir tane animasyonu geç vuracağım. Hadi oğlum. Anan.
Oha! Bize M4'ü de versin ama ya ben diyorum.
Aa değil mi? M4 de var ya. Aşkım hemen bir dua et.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah M4 de çıkar sevgilime.
Önce nihai.
Lütfen. Amin. Önce nihai çıksın sonra M4 çıksın amin.
Tamam amin. Vurdum.
Şu an biz 3 parça garantideyiz kafalıktan. Kârdayız.
Ama abi şu çıkana bakar mısın? Ama aa.
Neyse şimdi bir tane şey alacağız.
İki tane alacağız. Bir buradan gelecek, bir buradan gelecek.
Evet.
Vurdum mücevhere. Bir tane mücevher kesin veriyor. %1,5 milyon. Bir tane daha yanına bir şey verirse vermedi. Olsun.
Verme.
Olsun olsun, sıkıntı yok.
Vermez.
Şimdi bir tane de bizim burada alacağımız var.
Vermez.
3 tane daha açarsak burada bir tane daha mücevher alacağız. 5 olacak.
Vur onu.
Ama şu 6'ya alınıyor.
Onun için vurmaya devam edeceğiz.
6'ya alınıyor. M4'ü zaten stret. Alsam da yükseltmem. Buz diyarı adamdır. Hatta buradan yorumlara yazın. Buz diyarı mı yeni gelen M4 kuru mu? Kuru diye isim mi olur zaten anasını satayım. Şimdi burada var. Adamın adı Guru Mehmet. O da şey işte. Guru Mehmet'e de şey derler. Zayıflara guru derler. Şimdi burada. Hadi bismillah.
Ben M4'ü alacakmışız gibi hissediyorum.
Abi yok, imkanı mümkünatı yok. M4 çıksın beni burada yatırın.
Abi bak beni dinlersen giriyorsun abi, klasik açıyorsun bir adet. Hiçbir şey vermiyor. Sonra buraya giriyorsun bir onlu atıyorsun, bak gör sana ne veriyor.
Çalışmazsa seni banlarım.
Ondan sonra
Kabul ediyor musun?
Hadi kabul ediyorum. Klandan atılmayı kabul ediyorum. Bak bir tane klasik bak gör.
Yok, klandan atılma diye banlayacağım.
Tamam kabul ediyorum abi.
Tamam hadi onlu vuracağım.
Geç abi.
yok mu buz diyarı? Yani her zaman gibi.
Şimdi abi aç şu işte.
Bekle bitirek. Bitirek bekle.
Bir rahatlayalım, içimiz rahatlasın.
Aynen burayı bir bitirek. Tamam. Buradan hiçbir bok vermedi.
Şimdi abi dur dur dur. Çıkma çıkma çıkma. Aynı yere tekrar git. Gir ya tekrar. Gir gir. Askeri sandığa git abi. Biraz da buradan aç.
Şimdi buradan gider seti veririm Mehmet'e. Bütün şans gider. <chuckles> Oğlum tamam, DP'yi yolda mı buluyorsun sen?
Tamam. Tamam. Şimdi gir aç abi. Hadi M4 hayırlı uğurlu olsun.
Geçip kapat.
M4'ü aldık.
En azından parça attı. En azından parça attı.
Al, al abi en azından tamam bak güzel bir şeyle parçamızı aldık.
Çok erken. Aynen.
Tamam, banlamıyorum. Helal olsun. Helal olsun.
Hmm.
Bu yeni nihai sette bize hayırlı uğurlu olsun dediğim gibi. Ben bunu PUBG bana hediye etti olarak farz ediyorum. Sayıyorum. Çünkü ondan çıktı. Oğuz abi sana teşekkür ederim. Senin ekstra 4000 UC'n olmasa muhtemelen alamıyorduk.
Kardeşim. Adam kardeşimsin. Yarıda bıraktırır mıyız onu?
Adamsın, canını yerim. En son şey demiştim biliyorsunuz arkadaşlar, Discord'a katılan ilk 10 kişiye araba demiştim. Bu kalan 1500 UC de o Discord'da bu videodan sonra katılan 5 kişiye daha verelim. Toplamda 15 kişi. Açıklama kısmında Discord adresi var. Oraya gelip katılırsanız ilk katılan bu videodan sonra ilk katılan 5 kişi ID'sini alınacak. Burada Yasin alır, Baran alır, kim alırsa. Onlara da araba olarak atılacak. Haberiniz olsun. Vallahi güzel bir video oldu bence abi. Aslında bununla bir gameplay oynanır mı?
Bence oynanır.
Bence de oynanır. Hadi şununla bir oyun oynayalım arkadaşlar. Bence çok güzel olacak. Hatta ben bunun emojisini de daha önceden almıştım. Şöyle bir şey. Ya acaba Göksu Hanım sizde yok mu ya?
Ben konuşmuyorum.
Gök
Ben beğenmediğim için almadım.
Göksu
Tabi tabi.
Ya Mehmet ne bak şimdi ben sana diyorum ki her seferinde böyle şeyler yapma.
<chuckles>
Girerim Göksu'nun hesabına.
Ha?
Ondan sonra abi dur abi aman abi gözünü seveyim dersin bak.
Ha? Ha?
Çıldırtma beni. Bak benim kardeşime buradan laf etme şimdi sende var mı yok mu diye.
Ha? Ha?
<chuckles>
Ha?
Hesabın şifresi de var onda.
Nasıl gıcık.
<chuckles>
Neyse arkadaşlar, bu kıyafetle ufaktan da bir oyun oynayalım. Artık kaç kill alırsak güzel bir şey mi bakalım. PUBG'nin hediyesiyle birlikte. Umarım sizler de eğleniyorsunuzdur. Hadi devam, oyuna geçelim. Arkadaşlar ben bu 1500 UC'yi harcama kararı aldım. Gameplay yok sıçarım böyle oyuna. Burada yeni uğurlu PUBG sandığı geldi. Bunu 360 UC'den deneyeceğim. Çıkarsa çıkar, çıkmazsa da çok daha fifi. 1500 UC'yi buraya harcayacağım. O 15 tane Discord sözümüz ayrı. Onu zaten her türlü boynumuzun borcu.
O apayrı.
Onu her türlü 15 tane spor araba göndereceğiz Discord'da katılanlara. Seri bir şekilde ben bunları da Bunu kim geçte bıraktı?
Haydi. Göksu yaptı.
Abi o
Ben biliyorum Göksu yaptı.
<chuckles>
benden kaynaklı, benden kaynaklı taktik veriyordum ya.
Vurdum bir tane daha.
O zaman hain yaptı.
Hadi bakalım. Hadi oğlum. 1500 UC'ye destansı aldığımızı düşünsenize.
Olur mu olur. Ben kaç olmuştum?
Ben böyle şansa koyayım abi ya. Dünyanın en kanser çarkı bu arada, haberiniz olsun. Sonuncuyu da vuruyorum.
Kesinlikle.
Hemen ufak bir taktik.
Heh.
Sonuncuyu vurup destansıyı alıyorum. Çıkıp çıkmaması çok önemli değil ama çıkarsa tabii ki güzel olur. Çünkü emojisi yok. Emojisi olmayan bir şey de bana ne. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Dön bir kere dön, gözünü sevdiğimin adamı. Bunu mu verdin?
Hadi.
Olsun. Olsun.
1500 UC'ye buradan bir tane çanta, bir tane M2 aldım. Tamam arkadaşlar, like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gameplay atamadık diye kalan UC'yi de harcadık. Ona da bir bot çıkmadı.
Mehmet.
Her türlü zarardayız abi ya.
Ben bir şey istiyorum. Şimdi boş ver zararı mararı ne olacak?
Ha.
Sen hani şu 400 bin olacaksın ya.
Heh.
Orada bir hediye verecektin. Hatırlıyorsun değil mi onu?
Evet.
Bu olayı sıklaştıralım. Kardeşlerimize hesap hediye edelim. Aynen öyle.
450 binde Oğuz abi, 400 binde ben. Destansı gösteriş hesap hediye ediyorsun. Tamam.
Aynen öyle.
O yüzden bol bol hemen seriden abonelik ücretsizken, zaten ücretsiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen.
Bu videoluk da bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bak.
Dur. Seni konuşturmak istemiyorum ama arkadaşlar Mehmet'i gerçekten tutalım. Mehmet kardeşimiz çok değerli. Güzel, çok güzel içerikler çıkartıyor. İzleniyor. Lütfen like atın, abone olun. Şu adama yapın şunu. Yapın. Sonra kahrını ben çekiyorum burada. Yapın şu adama.
Götümü kaldır kaldır sonra kahrını ben çekiyorum.
Ama
Tabii canım. Tamam.
<laughs> devam edebilirsiniz.
<laughs> Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar.
<chuckles>
Allah'a emanet. Görüşürüz.